Rıfat!
Gidiyorum gidiyorum.
Oyun oynayacağım. Selam, dur.
Dediniz ki niye video gelmiyor, niye bu kadar bekliyoruz? Video atıyoruz, on bin izleniyor. İzleyin, beğenin, abone olun ki biz de daha çok üretelim, daha çok video çekelim. Bugün mükemmel bir şakayla sizlerleyiz. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum.
Dur baba dur. Dur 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 dur. Tamam tamam.
Yani buraya bıraktık.
Allah aklımı aldı.
Kaldır kaldır. Kalkamıyorum.
Yardım et ama. Yardım et.
Amca dur bırakma.
Çok
Ödüm koptu Allah için.
Kusura bakma. Rıfat. Rıfat. Rıfat.
Yok abi.
Rıfat. Help me, mister. Mister. Help me. Help me. Rıfat. Rıfat. Aleykümselam. Selamünaleyküm. Nasılsın? <laughs> Hakkınızı helal edin gençler.
Abi kendini itiyorsun, ona biniyorsun ama dengeni iyi sağlaman lazım abi.
Kime oy vereceksiniz? Ne? Kime oy vereceksiniz?
Vallahi bilmiyorum ya.
Kime oy vereceksiniz?
Ha?
Oyu kime vereceksin?
Biz yabancı Suriyeli.
Suriye?
He.
Suriyeli olmaz.
Aa.
Vallahi.
Niye?
Vermiyor.
Aa.
Abi.
Vermiyor.
Keşke. Yok.
Tamam.
Maske maske.
Beni de götür ya.
Nereye götüreyim seni?
Ya gel ya gel.
Ya git işine.
Allah'ını seversen abi.
Tamam git git.
Abi.
Hadi git işine.
P U B G.
Evet, P U B G dayı.
Ben de oynayabilir miyim?
Yo, gidiyorum gidiyorum.
Ben de oynayacağım.
Gidiyorum gidiyorum.
Oyun oynayacağım. Oturabilir miyim?
Otur otur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Her yerde bayrak var ya.
Para çok.
Ne?
Para çok, para para.
Duymuyorum. Bağır bağır.
Bu para çok, para.
Oo, bitmiyor, bitmiyor. Para bitmiyor. Gençler telefon. Nerelisin ha?
Var.
Var. Ben de Ağrı, Serçeva. Benim baba tarafı Japonya.
Japonya.
Japonya. Ne? Anlamadım.
Bir de yanmıştı.
Bağır bağır duymuyor.
Bir de suratın yanmıştı.
Ya, yandı yandı ya. Yandı. Kaç ekran bu?
Bu.
Bu kaç ekran?
Bu on.
On. Anladım. Ah. Ne?
Aleykümselam.
Bağır bağır duymuyorum.
Aleykümselam.
Sağ ol. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tesbih çok güzelmiş ya.
<laughs> Tesbih Çekoslovak.
Ne?
Çekoslovak.
Bağır bağır duymuyorum.
Çekoslovak.
Çekoslovak.
He.
Çok güzelmiş.
He.
Güle güle kullan.
Hadi sağ ol.
Allah'a emanet.
Sağ ol.
Neresi burası?
Neresi mi?
Burası neresi?
Hüdavendigar abi.
Ne?
Hüdavendigar Parkı.
Bağır bağır duymuyorum.
Hüdavendigar. Ay senin yüzünde maske var.
Selamünaleyküm. Buradan atlasam ölür müyüm?
Ne?
Ölür müyüm? Ha? Ne?
Bir şey var, atla.
Atlayayım mı?
Atla, atla, bir şey var.
Vay vicdansız. Karabük Üniversitesi değil. Sen gerçek.
Hayır, sen gerçek.
Ben gerçeğim.
Gel voleybol oynayalım.
Hadi.
Atayım bir tane röveşata çek.
Olur.
Timur gel bana.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Selam.
Nasılsın?
İyi dedem, seni sormalı. Sen nasılsın?
Ee, kime oy vereceksin?
Dede ben bağımsız. Kullan.
Bana ver.
Sana vereyim.
Ne?
Sana vereyim.
Ne?
Sana vereyim.
Bağır bağır.
Sana vereyim.
Sana verek dedem.
Bana mı vereceksin?
Sana vereyim.
Ben şuradayım, bana ver.
Vereyim dede.
Gel.
Adı ne olsun partinin?
Adı ne olsun biliyor musun?
İş bitmemiş partisi.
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 İş bitmemiş partisi dedem.
Sağ ol. Selam, dur. İleriye bak. Hadi gidin şimdi. Hadi.
Hadi görüşürüz dedem.
İş bitmemiş partisi. Sağ ol. Kime oy vereceksiniz? He? Pasta var mı?
Hoş geldin.
Pasta.
Var.
Sağ ol.
Yok.
Neden?
Arkadaşlarım.
Afiyet olsun.
Allah seni kahretmesin.
Neden?
Gerçek mi sanıyor bu?
İşte izlemesi keyifli. Abone olunca çok mutlu oluyoruz. Çünkü ortada büyük bir emek var. Bak bak, gör, bak bak. <laughs> Abone ol. Abone ol ya.